Sevgili Yasemin, bu etkinliğimizde ilk önce parmak hareketlerini yaparak, yani yukarı ve aşağıya parmaklarımızı sağ elimiz yukarı, sol elimiz aşağıya bakacak şekilde başlayıp ben dur diyene kadar ellerimizi değiştirerek braingym'i tamamlamanı istiyorum. Başla. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi uzamsal olarak yukarıdan bakmanı istiyorum. Yukarıdan bakan bir kişi bu şekli nasıl görür? Birinci gibi mi, ikinci gibi mi, üçüncü gibi mi? Bu şekli nasıl göreceğini bana 1, 2 ya da 3 şeklinde söylemeni istiyorum.
Bu şekilde. 1, 1,
Birinci gibi. Bir alt satırdaki şekli yukarıdan bakan kişi nasıl görür?
3,
Bir alt satıra geçiyoruz. Şekli nasıl görürüz?
2,
Ve en alttaki şekli nasıl görürüz?
1.
Teşekkür ederim.